Selamünaleyküm. Ee, Gazze'de devam eden soykırım ve tehcir sürecinde denizin en büyük ablukası şu anda Küresel Sumud Filosu'yla nasip olursa otuz bir Ağustos'ta İspanya'dan, dört Eylül'de de Tunus'tan yola çıkacak. Bizler de bu filoya binlerce katılımcıdan biri olarak Ankara'dan Türkiye katılımcıları adına dahil olacağız inşallah. Ve sonuçta Gazze'deki ablukayı kırmak için denizde bugüne kadar yapılmış en büyük filo organizasyonunu gerçekleştirmek için bir çaba içerisinde olacağız Allah nasip ederse. Üstadım, gemide kırk dört farklı ülkeden aktivistler, sanatçılar, siyasetçiler bulunacak. Gemi tamamen barışçıl yollarla Gazze'ye insani yardım götürme temelinde hareket edecek. Gemide Gazze'de ihtiyaç duyulan insani yardım malzemeleri, e, biliyorsunuz iki Mart iki bin yirmi beş tarihinden beri devam eden bir açlık krizi var. Ve sadece e, İsrail'in bombaları öldürmüyor şu an Gazze'de. Gazze'de açlık da bir ölüm aracı olarak kullanılıyor. Bunu hem İsrail hem de Amerika planlı bir şekilde devreye soktu. iki Mart'tan beri açlıkla da Gazze'dekileri öldürüyor. Hepiniz televizyonlarda şahit oldunuz. Yaşıyla eşit derecede kilodaki çocukların olduğu bir coğrafyayla yüz yüzeyiz. Ve iki bin yedi yılından beri devam eden bir abluka bugün işte soykırım, tehcir ve açlıkla imtihan edilen bir bölgeye dönüştü. Bu ablukayı kırmak ve Gazze'ye insani yardım oluşturmak için daha önce farklı yollarla Gazze'ye girmeyi denemiş, Gazze sınır kapılarına dayanmış topluluklar bir araya geldiler ve şu ana kadar oluşmuş en büyük filoyu oluşturdular. Küresel Sumud, Sumud Filosu. Bu filoda kırk dört farklı ülkeden binden fazla e, katılımcı olacak ve onlarca gemiyle bu ablukayı kırmak için yarın itibariyle İspanya'dan, dört Eylül itibariyle de Tunus'tan yola çıkacak inşallah. Bu süreç tamamen şeffaf bir şekilde aylardır süren bir hazırlığın sonucunda ortaya çıkmış bir süreç. Global Sumud Filosu'nun koordinatörleri bugüne kadar tüm açıklamalarını barışçıl ve ablukayı kırmaya yönelik bir çağrıyla yürüttüler ve şeffaf bir şekilde yürüttüler. Şu an bu filonun içerisinde kırk dört farklı ülke temsil edilecek. Bizim beklentimiz ve talebimiz de bu gemilere daha önceki gemilerde yapıldığı gibi bir engelleme olduğunda bu sürece tüm devletlerin sahip çıkması ve Gazze ablukasına kırmak için devletler olarak da harekete geçmeleri ve bu gemilerin ve katılımcılarının taşıdığı insani yardım yükleriyle birlikte Gazze sahillerine sağ salim ulaşması için sürecin takibini en üst düzeyde yapmaları ve olası müdahalenin önüne geçmeleri noktasında katkı sağlamaları. Tabii bu anlamda devletlerin yapabilecekleri dışında sivil halkların da bu sürece katkısı önemli. Biliyorsunuz daha önce Akdeniz sularında Mavi Marmara'nın da içine dahil olduğu gemi filosuna saldırı düzenlendi. Yola çıkmaya çalışan Vicdan gemisine saldırı düzenlendi. Madleen gemisi ve Hanzala gemisi yine aynı şekilde yolda İsrail askerleri tarafından Akdeniz'de ve açık sularda, uluslararası sularda durduruldu ve askeri müdahaleye maruz kaldı.
Bu sefer onlarca gemimiz var. Yani sayısı yüze yaklaşan gemi olacak. Bu gemilere de aynı şekilde müdahale edilme ihtimaller dahilinde tabii. E, bu gemiler tüm uluslararası hukuk e, ve Birleşmiş Milletler kararları göz önüne alındığında Gazze'ye gitmesine hiçbir engel olmayan gemiler. Tamamen insani yardım taşıyan ve içindeki tüm katılımcıların barışçıl yollarla aktivizm e, doğrultusunda sürecin ablukasını kırmak ve zaten Gazze'lilerin doğal hakkı olan insani yardımları bölgeye ulaştırmak için bir çaba içerisindeler. Bu anlamda bu gemiler hazırlık sürecine başladığında bu kırk dört ülkeden beş yüz bin başvuru aldı. Yani bu gemiler aslında bin kişiyle gitmiyor. En az içinde olmak isteyen beş yüz bin kişi ve bu sürece destek veren milyonlarca kişinin de desteğiyle gidiyor. Ablukayı ve soykırımı e, devletler maalesef engelleyemiyor ve sivil halklar da bu süreçte yapabilecekleri her şeyi son sınırına kadar yapmak için de bir çaba içerisinde. Bu çabanın bir meyvesidir bu gemi. Bu gemileri sağ salim ulaştırmak da hem devletlerin hem de bu sürece dahil olan vicdan sahibi insanların bu süreci gündemde tutması, kamuoyu oluşturması, belki on beş yirmi günlük bir yolculuk olacak. Bu süreç boyunca ablukayı kıracak her türlü yöntemi denemeleri, büyükelçilikler önünde, e, kendi hükümetlerinin etkili makamlarının önünde sürece destekle ilgili her türlü eylemi, etkinliği, organizasyonu yapmaları ve süreci e, açmaları için destek talep ediyoruz. Üstadım Global e, March to Gaza ve Global Sumud Filosu'nun Instagram'da e, süreci canlı olarak paylaşacağı hesaplar olacak. Bu hesaplar üzerinden e, sürecin tamamını baştan sona takip edebilirler. Hem Türkiye'nin hem de uluslararası e, komitenin hesapları var. Bu hesapları altyazı olarak girebilirsek e, Instagram üzerinden süreci takip edebilirler. E, anlık olarak oradan bilgilendirmeler yapılacak e, ve süreçle ilgili tüm süreç şeffaflıkla oradan paylaşılacak inşallah.